Taze fasulyelerimiz de bu şekilde. Onlar da fasulyelerini artık dökmeye başladı. Şöyle. Ne oldu? Ne oldu şeker? Ne oldu şeker? Hı? Maşallah. Dalından. Mevsimin ilk salatalığını yiyorum. Allah yeni senelerine çıkarsın inşallah. Dalından yemek koparmak bir başka güzel. Evet, herkese merhabalar yeni videodan. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Geçen haftadan beri videoları aksattım. Ama kimi zaman hastalık, sağlık sorunları olabiliyor. Onlara koşturuyoruz. Bu hafta böyle bir geçiştirme oldu. Doktora gittik. Babamın tahlillerini falan yaptırdık derken her şey yolunda, ilaçlarını yenilettirdik derken bu hafta da böyle geçti. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bahçemiz çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle tavuklara geçmeden önce bugün işlerimiz çok gerçekten. Çadırın taban temizliğini yapacağız. Yaklaşık bir buçuk aydan beri taban temizliğini yapmadım. Orayı temizleyeceğim. Ondan önce size bahçemi bir göstereyim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Domateslerin zevki tadı kaçtı nedense. Yine illaki üzerinde gösterdi ama şu kısımda şöyle. Hatta ara ara bakın şurada bir tane domatesimiz var, çıktı. Ama dediğim gibi o yağmurlarda tadı kaçtı. Şöyle domateslerimiz gördüğünüz gibi çıktı. Domates fidelerimiz boylanmadı. Böyle kısa kaldı. Uçları yandığı için. Belki daha sonradan da boylanır. Yapacak bir şey yok. Şu sıra sona kadar şöyle dört arık domatesli zaten. Şöyle salatalıklarımıza gidelim.
Hatırlarsanız bu salatalık fidelerini iplere dolarken bunlar boylanınca görüntüsü, görseli falan çok güzel olacak demiştim size. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar güzel oldu şu anda. Salatalıklar yere de değmiyor. Buradan karşıdan seyretmesi bir o kadar zevkli ve güzel. Ama salatalık verimlerimiz çok güzel. Çiçeklerimiz açtı. Maşallah. Şöyle gördüğünüz gibi. Taze fasulyelerimiz de bu şekilde. Onlar da fasulyelerini artık dökmeye başladı. Şöyle. Patlıcanlarımıza da verimimiz başladı çok şükür. Biberlerimizde de gördüğünüz gibi Ege bölgesine özgü bu mor patlıcanımız var. Bu da dökmeye başladı. Bunun özelliği çekirdeksiz oluşu ve içinin bembeyaz olması. Bu arka kısma da gidelim. Bu arka kısımda da evet, şurada tavuk gübrelerimizi kurusun diyerekten buraya yaydırdık. Çadırın bir kısmını bir üç gün önce temizlemiştim. Parça parça oluyor maalesef. Hepsi bir anda bitmiyor. Şu anda bunlar kuruyor. Daha sonradan da e, meyvelerin, sebzelerin altına sereceğiz komple. Burada da kabağımız var. Kabak çiçekleri de üzerinde. Hatta kabağımız da göstermiş, ne güzel maşallah. Bu şekilde bahçemizden kısa bir kesit geçtik sizlere. Umarım bahçemizin son halini beğenmişsinizdir. Bir maşallahınızı alırız. Ve şimdi çadırımıza geçelim. Tavuklarımızı salalım. Çadırımızın temizlememiş olduğumuz son bölümünü de temizleyelim. O da aradan çıksın. Haydi bakalım şimdi oraya geçelim.
Evet, kızlarımızı saldık. Onlar dışarıda mutlu mesut takılırken biz artık hem içeride şu anda biriken yumurtaları toplayalım, hem de yavaştan zemin temizliğine başlayalım. Cezaevindeki açık ce-, açık cezaevindeki gurk tavuklarımızın son durumu da bu şekilde. Maşallah sayıları bugün itibariyle gene bir yirmiden fazla. Evet. İçeriye geçelim. İçin kızlar. Evet, içeriye geçiyoruz. İçerinin son halini göstereyim size arkadaşlar. Şu orta bölümü yaklaşık bir üç gün önce yapmıştım. Onun videosunu çekemedim. Yapacak bir şey yok. Orası yenidir. Bugün bitirebilirsem boylu boyunca bu köşe tarafı bitireceğim. Burası birikti. Gördüğünüz gibi tüneklerin alt kısmı epeyce bir şişti. Bu şekilde. Ama kesinlikle bir ıslaklık, çamurlaşma yok. Tamamen kuru. Soğutucumuz da aynı şekilde burada vazifesini yerine getiriyor. Arkadaşlar, kurulumu olduktan sonra gerçekten cihazdan çok memnun kaldım. Umarım yazın en sıcak günlerinde de bu şekilde e, yüzümü güldürür. Cihazdan son derece memnunum. Evet. Folluklardaki son durumlarımıza bakalım. Ben illaki bir posta topladım. Yine girmişler iki tane. Evet. Yumurtalarımız yine birikmiş. Bunları toplayalım. Evet. Yumurtalar birikmiş. Evet, yumurtalar bir buçuk saat önce toplamıştım. Evet, gene toplayalım. O zaman şöyle yapalım. Döndürelim. Son bir buçuk saat içerisinde biriken bu yumurtaların da toplamasını yapalım. Onu da bu videoya dahil edelim. Akabinde de direkt zeminimize başlayalım.
Şu sıralar çift sarılı bu büyüklerimizden azalmaya başladı. Günlük ortalama otuz kırk adet yumurtlarken beş on adet arasına düşmeye başladı bu çift sarılı büyükler. Herhalde normal bir şeydir diyoruz. Dur kızım. Ya bir sürü boş yer var. Hala bir yere iki tane girme derdindesiniz. Çekil. Çekil. Geç şöyle. Geç şu tarafa. Ne oldu? Ne oldu şeker? Ne oldu şeker? Hı? Ne oldu? Ne var? Ne oldu? Yanımdan ayrılmıyorsun. Ne oldu sana? Git dışarıda gezin, yürü. Evet, bu kova doldu. Yeni boş kova alıp gelelim. Alttakileri çatlatmayalım. Evet, yeni kovamızla geldik. Haydi bakalım şimdi, şimdi buradan başlayalım.
Hello. Ne haber? Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? Maşallah maşallah. Oh, sıcak sıcak. Senin altındakini de alayım. Oo. Cezaevine. Birazdan cezaevine. Evet, şimdilik yumurta toplama faslı bitti. Abi bir tane daha doğmuş şurada. Onu da alalım. Oh, sıcak sıcak. Pırıl pırıl. Var mı başka? Var mı başka? Şimdilik görünürde yok gibi. Şu en köşede gurk olanı da alayım. Atayım cezaevine. Bak bak bak, kabarmalara bak. Öyle mi? Yok ya. Gel buraya. Ha. Yok öyle ya ama. Hadi gel, benimle geliyorsun. Benimle geliyorsun. Haydi bakalım. Haydi bakalım cezaevine. Haydi bakalım. Haydi. Haydi bakalım, ne var şimdi sırada? Şu köşeden zemin temizliğinden başlayalım, en uzak kısımdan.
Evet. Çadırın içi epeyce sıcak olsa da gene istediğim şekilde, istediğim düzende e, bir çadır zemin temizliğini yaptım. Zeminde birikmiş olan tüm gübreleri, dışkıları temizlemiş oldum. Şimdi de hijyen ortamını en etkili şekilde sağlamak adına e, toz kirecimizi ve talaşımızı da serdikten sonra bitireceğiz Allah'ın izniyle.
<coughs> Evet. Bu işlemi kırk beş günde bir yapmış olmama rağmen gerçekten yorucu ve çadırın en bezdirici işi. Bu tavukçuluk işinin en bezdirici işi. Ama yapacak bir şey yok. kırk beş günde bir yapıyoruz. üç gün önce şu anda ayak bastığım yeri yapmıştım. Bu video, bu videoda size e, en köşe kısmın yarısını yaptım. Ben daha sonra öbür kısmını da tamamlayacağım zaten. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım sevgili arkadaşlar. Gerçekten bu videolar büyük bir emeğe dayanıyor. Editleyip sizlere bu videoları izletmek gerçekten çok zahmetli. Emeğe saygı olaraktan da gerçekten kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.